Ee, ve aslında bir bir dörtlükten de yola çıkıyor. İnsanlar dizili inci bir tesbihte. İnci ne kadar değerli, iplik o kadar ince. Ee, bir insanlar arasındaki bağlarla ilgili bir aile, derin bir aile meselesine odaklandım.
Hı hı.
Epey bir zamandır bununla uğraşıyordum aslında. Ee, ama bir de şey de oldu. Yani şimdi ana akım televizyonda olmadığı zaman seyirciyle irtibatın sınırlanıyor. Belli bir kesim yok, platform falan filan.
Hı hı.
Onların da böyle bir durumu tam bir yere oturunca, anlaşılınca
Hı hı.
dedim biraz çalışalım. <laughs> Çünkü çok uzun, haftalık uzun uzun yani yorucu bir iş ama e, yani kendimi artık hazır hissettiğim zaman başladım.
Güzel. Hı hı. Evet. Peki yani tamamen halkla yeniden bağ kurmak için mi? Yoksa hikayenin e, sana verdiği hani gaz ve güçle mi?
O da, o ikisi de, hepsi, hepsi, hepsi.
Yani ikisi de değil mi?
Hepsi ya şimdi yok, değil.
Peki komedi mi? Değil.
Ama içinde tabii. Buna artık dünyada dramedi deniyor. Yani konuların ciddi olduğu ama diyalogların daha e, her imkanı kullandığı bir tür aslında bugün dünyada yaygın olan şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir dram deriz bizim bildiğimiz dilde. Bir dram.
Hı hı. Hala yolda görünce sana bir tek Mükremin diye seslenen üç beş kişi <laughs> kalmıştır herhalde ama belki de onlara da geri dönüyorsun şimdi.
Çok azaldı. E tabii bir, bir tür, bir şekilde evet.
Değil mi? Hı hı.
Ya ben şimdi çok fazla disiplinde iş yaptığım için şimdi ne yapsak bir şey oluyor. yirmi yıl sonra o tiyatro oyunu. yirmi yıl sonra sanki ben yirmi yıl bir yere gitmişim.
<laughs> İşte değil mi? Yoktun.
Kaybolmuşum. Disiplinler arasındaki bu şey zaman şeyiyle ilgili oluyor.
Tam olarak bugüne kadar yaptığın işlerden birine benziyor mu bu İnci Taneleri?
Yok.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Yok, hiçbir şey benzemiyor. Sadece e, belki de bugüne kadar yazdığım en gerçekçi, en realist çizgide yazdığım şey.
Hı hı.
Ne komik olsun diye uğraştım, ne olmasın diye uğraştım.
Hı hı.
Direkt hayatın kendisini yazdım. Biraz daha benim daha önce anlattığım öykülere göre daha sert yerlerden de geçen, daha sert bir hayat hikayesine odaklanıyor.
Kanalı belli mi?
Ee, ya şimdi belli de daha tam imza atmadığımız için,
Ne? Ne? İmza atalım. Kasta belli olan var mı? Senden başka?
işte belli de daha tam imza atmadığımız için.
<laughs> Bir tek sen bellisin.
İşte